Dünya üzerindeki belki de keşfedilmemiş ve gizemlerle dolu tek yer okyanuslardır. Okyanuslar dünya yüzeyinin yüzde yetmişinden fazlasını kaplar. Çoğu okyanusun ortalama derinliği üç nokta yedi kilometredir ama onun derinliği on bir kilometreden fazla. Mariana Çukuru. Derinlerde bir yerde dondurucu soğuğa ve inanılmaz basınca rağmen keşfedilmeyi bekleyen varlıklara ev sahipliği yapan yer. Peki bu kadar derin bir yerde nelerin saklandığını gerçekten biliyor muyuz? Sahi bu çukur nasıl keşfedilmişti? Bunun Sovyetler Birliği ile ne ilgisi vardı? Mariana Çukuru'ndan zaman içerisinde gelen iki gizemli ses kaydının sırrı neydi? İşte bu videoda tüm bunlara cevaplar arayacağız ve hep beraber Mariana Çukuru'nun derinliklerine inip gizem dolu bir yolculuğa çıkacağız. Bundan yaklaşık yüz seksen milyon yıl önce, Jurassic dönem. Dinozorlar karada hüküm sürerken okyanusun derinliklerinde bir savaş başladı. Devasa iki tektonik levha yavaş ama durdurulamaz şekilde birbiriyle çarpıştı. Pasifik levhası Filipin levhasının altına doğru kaymaya başladı. Bu devasa ağırlık okyanus tabanını aşağıya çekti ve zamanla gezegenin en derin yarığı doğdu. Mariana Çukuru. Mariana Çukuru okyanus tabanında iki bin beş yüz elli kilometre boyunca uzanıyor. Bu devasa yarığın en derin noktası tam on bin dokuz yüz seksen dört metre aşağıda. Son ölçümlerde derinliğin on bir bin metreden fazla olduğu söyleniyor. Yani burası yatayda kıtalar kadar geniş, dikeyde ise Everest'i bile içine alacak kadar derin bir yer. Ve bin sekiz yüz yetmiş iki yılında bu yer keşfedilmek üzereydi. Bölüm bir. Keşif. H M S Challenger gemisi tarihin en büyük bilimsel okyanus keşiflerinden birine çıktı. Bu keşifle birlikte okyanus tabanının haritasını çıkarmak istediler ve dünya çevresinde yaklaşık yetmiş bin mil yol kat ettiler. Bu Ay'la dünya arasındaki yolun üçte birini gitmekle eşitti. Yolculuk sırasında üç yüz elli farklı noktada ölçüm yaptılar. Ölçümler sırasında uzun bir ipe bağlı demir bir çubuk kullanılıyordu. Çubuk yere temas ettiğinde derinlik hesaplanmış oluyordu. Bu yolculuklarla birlikte okyanus tabanının ilk kaba haritası oluşturulmuştu. İşte bu yolculuklardan birinde Batı Pasifik'teki Guam adası yakınlarında durmuşlar ve ipi bırakmışlardı. İp tahta makaradan gıcırdayarak çözülmeye başladı.
Dakikalar geçmesine rağmen ip halen aşağıya doğru iniyor ve makara daha da hızlanıyordu. üç bin metre, beş bin metre, yedi bin metre. Gemidekiler şaşkınlıkla birbirine baktı. İpin sonu hala gelmemişti. Sonunda makara durdu. Ölçülen derinliğe baktıklarında inanamadılar. dört bin dört yüz yetmiş beş kulaç, yani sekiz bin yüz seksen beş metre. Sessizlik bir anda geminin her köşesini sardı. O ana kadar karşılaştıkları hiçbir derinlik bu kadar uç noktada olmamıştı. Denizin altında böylesine derin, dipsiz gibi görünen bir boşluk. Adeta yeryüzünün gizli bir yarığıyla karşı karşıya gelmişlerdi. O gün H M S Challenger mürettebatı farkında bile olmadan tarihe geçecek bir keşfin ilk sayfasını yazmıştı. Bu noktada çok az kişinin bildiği bazı bilgilerden bahsedeyim. İlk keşif sırasında kayda geçirilen derinlik aslında yanlış ölçülmüş, akıntılar ve ipin eğilmesi hesaba katılmamıştı. Diğer şey ise okyanus tabanındaki haritalandırma fikrinin aslında bilimsel amaçlı değil, askeri kaynaklı olmasıydı. Nihai amaç deniz altındaki kablo döşemeye uygun bölgeleri tespit etmek ve askeri deniz rotalarını optimize etmekti. Hikayeye dönecek olursak. Yıllar sonra bin dokuz yüz elli bir yılında İngiliz donanmasına ait araştırma gemisi H M S Challenger iki henüz yeni olan sonar teknolojisini kullanmak istedi. Aslında sonar sistemi bin dokuz yüzlerin başında keşfedilmiş ve bin dokuz yüz kırklarda düşman denizaltılarını keşfetmek için kullanılmaya başlanmıştı. Sonar sistemi suyun altına ses dalgaları gönderir ve bu dalgalar herhangi bir şeye çarpana kadar ilerler. Katı nesnelere çarptığında ise geri yansır. Böylece denizlerde ne olduğu ve bunun ne kadar derinlerde olduğu öğrenilirdi. İşte bu teknolojiyi denizi haritalandırmak için neden kullanmayalım dediler. Üstelik denize bir ip sarkıtıp ölçüm yapmaktan çok daha ucuz ve hızlıydı. En çok merak edilen şey ise Mariana Çukuru'nun aslında ne kadar derinde olduğuydu. H M S Challenger iki gemisi ölçüm yaptığında inanılmaz bir keşif daha yapıldı. Ekrana baktıklarında yaklaşık on bin dokuz yüz metre derinlik görülüyordu. Okyanustaki en derin nokta. Buraya yüz iki katlı bir Empire State binası yerleştirseydik, en derin noktada bu bina adeta bir oyuncak gibi kalırdı. Bu keşif sonrası o derinliğe gemiyi onurlandırmak için Challenger Deep adı verildi. İnsanlar o dönem bu çukurun nasıl oluştuğunu ve neye benzediğini öğrenmek istiyordu çünkü burası gezegenimizdeki en derin noktaydı. Artık tek istedikleri şey buraya inmekti.
Büyük bir sorun vardı. En derin noktadaki basınç normalden bin kat daha fazlaydı. Bu üç Eyfel Kulesi'nin ağırlığının üzerinizde olmasıyla aynı şey. Bunun nasıl görüneceğini anlamak için çalışan bir ekip yaptıkları deneyle bu durumu gözle görülür ölçekte canlandırdı. Bir kukla mankenin kafasını alıp basınç kapsülüne yerleştirdiler ve yüksek basınca maruz bıraktılar. Ortaya çıkan görüntü hem ilginç hem de bir o kadar komikti. Kuklanın kafası basınçtan dolayı büyük oranda küçülmüştü. Üstelik bu yoğun kauçukla dolu bir yapıdaydı. Normal bir insana neler olacağını düşünmek bile ürkütücü. Haliyle buna bir çözüm bulmaları gerekiyordu. bin dokuz yüz elli üçte çılgın İsviçreli Augusto Piccard Challenger Deep'e inip bu çukuru gözlemleyecek ilk insan olmak istiyordu. Bunun için basınca dayanıklı bir denizaltı yapmak gerekliydi. Piccard bin dokuz yüz ellilerin başında Batiskaf isimli yüksek basınca dayanıklı özel bir denizaltı tasarlamıştı. Klasik denizaltılar genellikle yatay hareket ve uzun süreli seyir için yapılırken batiskaflar dikey dalış ve maksimum derinliğe ulaşmak için tasarlanmıştı. Bu icadın üzerine bin dokuz yüz elli üçte İtalya'da ilk çalışmalar başladı. elli dörtte ilk test dalışları yapıldı ama sadece üç bin beş yüz metreye inilebiliyordu. bin dokuz yüz elli sekizde A B D donanması Trieste'yi satın aldı ve onu modifiye etti. Böylece on bir bin metreye dayanacak şekilde yeniden tasarlandı. Trieste'nin ilk Mariana Çukuru inişi nihayet yirmi üç Ocak bin dokuz yüz altmışta gerçekleşti. Dibe inmek için Auguste Piccard değil oğlu Jack Piccard ve A B D donanmasından Don Walsh gönüllü oldu. August bu görev için oldukça yaşlanmıştı ve bunu göze alamadı. Bu ikili dokuz saat boyunca daracık bir alanda yolculuk yapacaktı. Üstelik oldukça riskli bir yolculuktu ve tüm hazırlıklar tamamlanmıştı. Saatte üç mil ile dibe doğru yavaşça inmeye başladılar. üç bin feet sonra uçak bir tortu ve çok az sayıda deniz canlısını görmüştü. Özellikle dikkat çeken şey dipte beyaz renkte yaklaşık otuz santimetre uzunluğunda yassı bir balığın olmasıydı. Bilim insanlarına göre bu imkansızdı. O derinlikte kemikli balıkların yaşayamayacağı biliniyordu ama belki de bilim yanılmıştı. Jacques Piccard bu anı yolculuğunu anlattığı kitabında şöyle yazmıştı. Biyologların onlarca yıldır sorduğu sorunun cevabı bir anda karşımızdaydı. Okyanusun en derin yerinde yaşam olabilir miydi? Evet, yaşam oradaydı. Gözlerimizin önünde. İniş sırasında yükselen tortular sebebiyle kamera görüntüleri bulanıklaşmıştı. Ekibin artık yukarıya çıkmaktan başka çaresi kalmamıştı. Ama inanılmazı başarmışlardı. İnsanlı olarak ulaşılan en derin noktaya inmişlerdi. Elbette A B D bunu kendi lehine çevirmekte gecikmedi.
bin dokuz yüz elli yedide uzaya çıkan ilk ülkenin Sovyetler Birliği olmasının ardından bin dokuz yüz altmışta bunun tam tersi, dünyanın en derin noktasına inen ilk ülke olarak kendilerini lanse etti. Bir İsveçli'nin başlattığı işi Amerika sahiplenmişti. Doğrusu hiç şaşırtmadı. Her neyse, ekibin indikleri bu bölgeyi de içine alan ve altı bin metreden aşağıda olan bu kısma çok önceleri Hadal bölgesi deniliyordu. İsmini ölülerin ruhlarını yöneten ve yeraltı dünyasının kapılarını ellerinde tutan Hades'ten, yani cehennem tanrısından aldı. Okyanusların bu en karanlık, en soğuk ve geri dönülemez bölgesi adeta ölüler diyarının deniz altındaki yansıması gibiydi. Ve belki de bu yüzden yıllar sonra Mariana Çukuru'nun derinliklerinden gelen o gizemli ses kaydı kimilerinin aklına gerçekten orada başka bir şeyin yaşadığı ihtimalini getirdi. Bölüm üç. Gizemli Sesler. bin dokuz yüz doksan yedi yılında NOAA tarafından kaydedilen ve The Bloop gibi devasa okyanus seslerinden farklı olan bu kayıt üç bin kilometre öteden bile algılanabiliyordu. Dalgaların, depremlerin, bilinen deniz canlılarının sesiyle hiçbir benzerliği yoktu. Bazı bilim insanları bunun devasa bir deniz canlısına ait olabileceğini öne sürdü. Bazıları ise okyanus tabanında bilinmeyen jeolojik bir olaya işaret ettiğini. Ama ne olursa olsun kesin bir kanıta hala ulaşılamadı. iki bin on dördün sonlarında ise Mariana Çukuru'nun batısında tuhaf bir ses kaydı daha kaydedildi. NOAA'nın derin deniz mikrofonları önce alçak bir uğultu, ardından yükselen tiz bir çınlama yakaladı. Başlarda gizemi asla çözülemedi ama aylar süren analizlerin ardından
Bunun Balaenoptera acutorostrata yani minke balinasının sıra dışı bir çağrı şekli olduğunu kabul etti.
en azından en yakın seçenek buydu. Ancak hala kesin cevaplanmamış bir soru vardı. Bu ses neden sadece belli dönemlerde ve Mariana çevresinde duyuluyordu? Bugün hala o gizemli sesin kaynağı ve Hadal bölgesinin derinliklerinde neler olduğu bilinmiyor. Belki bir gün teknolojimiz bizi oradaki karanlığın ardındaki gerçeğe ulaştırabilir. Ama o güne kadar Mariana Çukuru gezegenimizin en büyük sırlarından biri olmaya devam edecek.